Merhaba arkadaşlar. Manyetik vektör potansiyeli ve manyetik akının ikinci örneğiyle devam ediyoruz. Manyetik vektör potansiyelimiz verilmiş. A. İlk şıkta eksi bir, iki, beş noktasındaki manyetik akı yoğunluğunu soruyor. B şıkkında da şu verdiği yüzeyden verdiği yüzeydeki toplam manyetik akıyı soruyor. Başlayalım A şıkkıyla. Şimdi vektör potansiyelini biliyoruz ve bizden istenen manyetik akı yoğunluğu. O zaman hangi ifadeyi kullanacağız arkadaşlar? B A'nın körlüğünü kullanacağız. Şimdi normal kartezyen koordinat sistemindeyiz. Aslında burada bir vektörel çarpım yapıyoruz. Vektörel çarpımı nasıl yazarız? Birim vektörlerimi yazıyorum kartezyen koordinat sisteminde olduğum için. A X, A Y, A Z. Bu aslında nabla bir vektör. Bunun e, bileşenlerini arkadaşlar del bölü del x, del bölü del y, del bölü del z. A'nın bileşenleri ne? A X, A Y, A Z. Şimdi yazıyorum. Ee, nasıl yazıyoruz bunu? Böyle bir farklı renk seçeyim. İlk başta A X yönündeki A X bileşenini bulmak için A X yönündeki bileşeni bulmak için arkadaşlar bu A X'in olduğu satırı ve sütunu kapatıyorum. Bu şekilde. Ve şurada kalan iki çarpı ikilik matrisin determinantını alıyorum. Şimdi A X yönüm, bunu yazacağım. A X. Tabii bunu yazarken her zaman önünde eksi bir üzeri n, m, m artı n var. Bu m artı n dediğimde aslında bulunduğum nokta. A X yazarken noktam ne? Birinci satır, birinci sütun. Toplamı ne? iki arkadaşlar. Bunun başında iki var. Şimdi şuranın determinantı nasıl yazılır? Şu ikisi çarpı, şu ikisini çarpıyoruz. Sonra şu ikisinin çarpımından çıkartıyoruz. Yani del A Z bölü del Y eksi del A Y bölü del Z oldu burası. Aynısını A Y için de yapacağız. Bunları sileyim. Bu sefer ne yaptım? Y'nin olduğu satır ve Y'nin olduğu sütunu kapattım. Bu sefer şu dört eleman kaldı elimde. Bunların determinantını buluyorum. Yine aynı yönde. Ne gelir buradan? Şimdi burada arkadaşlar yine eksi bir üzeri m var. Dikkat ederseniz. Eksi bir üzeri. Bu sefer A Y'nin bulunduğu satır ve sütunun toplamı ne? Birinci satırda ve ikinci sütunda bu. Toplam ne? üç. Buradan aslında o yüzden eksi gelecek başına.
A Y dedim. Ne oldu? Ee, del A Z bölü e, del X eksi del A X bölü del Z. Bütün curl ifadeleri aslında bütün koordinat sistemlerinde bu, bu şekilde bulunuyor. Çünkü bu zaten vektörel çarpım bu şekilde yapıldığı için. Nabla dediğimiz bir vektör, A da vektör. Vektörel çarpımları bu şekilde, bütün curl işlemlerini bu şekilde türetebilirsiniz. Ben hani şu an direkt denklemi yazmak yerine nasıl bulunduğunu da göstermek istedim. Çünkü Kartezyen'de bunu göstermek kolay. Diğerleri için biraz daha işlem kalabalığı var. Ama kendiniz pratik olması açısından deneyip bulabilirsiniz. Sonra elimizde ne kaldı? A Z eksi bir üzeri A Z gördüğünüz gibi birinci satır üçüncü sütun toplam dört. Bu sefer ne yapacağız? Burası X. Bunları da silmişiz. Bu sefer de A Z'nin olduğu yeri kapattım. Dörtlünün determinantını alıyorum. Ne oldu? Del A Y bölü del X eksi del A X bölü del Y oldu arkadaşlar. Şimdi bunu yapalım o zaman. Bu türevleri tek tek alıp B'yi bulacağız. Şimdi A Z'nin Y'ye göre türevi. A Z dediğim şu. Z, bile, Z yönündeki bileşenim. Bunun Y'ye göre türevini alırsam ne olur? Eksi dört x. Doğru mu? Böyle A X dedim. Burada gördüğünüz gibi eksi birin karesi bir. Oradan pozitif. Bunun Y'ye göre türevini aldım. Eksi dört x geldi. Eksi dört x Z geldi. Pardon. Şimdi ikinci kısım A Y'nin Z'ye göre türevi. A Y burası arkadaşlar. Bunu Z'ye bağlı bir şey var mı? Yok. Yani sıfır geldi oradan. Hop, burayı kapattım. Şimdi Y'ye geçelim. Şurada şimdi eksi birin küpü var. Dolayısıyla bunun başında bir eksi var. Eksi A Y. Buradan devam. A Z'nin X'e göre türevi. Gene A Z bu. Bunun X'e göre türevini aldım. Ne geldi? Eksi dört Y Z. X'in Z'ye göre türevi, A X'in Z'ye göre türevi. A X bu. Bunun Z'ye bağlı bir değişkeni yok. Sıfır, o yüzden direkt böyle oldu. Şimdi son yerdeyim. Şimdi eksi birin dördüncü kuvveti bir. O yüzden artı A Z. Buradan devam. A Y'nin X'e göre türevi. Şu yani. A Y'nin X'e bağlı değişkeni var mı? Var arkadaşlar. X'e göre türevini alırsam ne olur? Y kare olur. Eksi dedim. A X'in Y'ye göre türevi. A X de buydu. Y'ye göre türevini alırsam buradan da x kare gelir.
Bu ne arkadaşlar? Neye eşit bu? Şöyle düzgün toparlayarak yazarsak. Eksi A X dört X Z artı A Y dört Y Z artı A Z Y kare eksi X kare. Bu arkadaşlar manyetik akı yoğunluğumuz. Manyetik akı yoğunluğumuzun e, ifadesi buymuş. Ama bize soruda neyi soruyor? Belli bir noktadaki, yani eksi bir, iki, beş noktasındaki B'nin ne olduğunu soruyor. O zaman çok basit. Burada bulduğum genel denklemde X gördüğüm yere eksi bir, Y gördüğüm yere iki, Z gördüğüm yere de beş yazacağım. O zaman ne olur ifadem? dört çarpı eksi bir, eksi dört, beş daha. Eksi yirmi, başında bir eksi daha var, artı yirmi oldu. O zaman yirmi A X. dört çarpı iki çarpı beş, kırk A Y. Şurada y kare eksi x kare. iki kere iki dört, eksi birin karesi bir, dört eksi bir üç arkadaşlar. Artı üç A Z Weber bölü metre kare. Birimleri yazmayı unutmayın arkadaşlar. Veya Tesla'da diyebiliriz. İlk şıkkın cevabı bu. Kolayca bulmuş olduk. B şıkkında ne diyor? Şu verdiği yüzeydeki akıyı bulun diyor. Manyetik akıyı. Şimdi biz B'nin ne olduğunu bulduk. Genel denklemini şu. Bu noktayı kullanmıyoruz yalnız. Dikkat edin. Bu çünkü bir noktadaki değeriydi. Bu yüzeydeki geçen akıyı bulmak için normal bizim genel B denklemini kullanmamız lazım. Onu da burada bulduk. Akı neydi formülü arkadaşlar? B D S'ti değil mi? Yani o yüzeydeki, o yüzeyden geçen toplam manyetik akı yoğunluğu çizgilerinin sayısı diyebiliriz. <clears throat> Şimdi B'yi biliyoruz. D S ne? Şimdi soruda ne demiş? Z eşittir bir. Yani bir tane dikdörtgenler prizması veya kutu düşünürseniz Z eşittir bir dediği yer neresi? O prizmanın üst yüzeyi. Prizmanın üst yüzeyini şöyle çizdiğimi düşünün. Prizmanın üst yüzeyi Z eşittir bir. Yani bunun altı böyle gidiyor tabii. Ama bizim için önemli olan üst yüzeyinden geçen. Neyse. Biz üst yüzeyle ilgiliyiz.
Üst yüzeyinde de x'im sıfırdan bire değişiyormuş. Y'm atıyorum x bu tarafa olsun. Y bu tarafa olsun. Buradan yukarı doğru bize bakan da z. Şu an z eşittir bir noktasındayız zaten. Sıfırdan bire geliyor x. Y de eksi birden dörde geliyormuş. Şimdi D S'i nasıl yazacağız? Bu üst yüzeyden şöyle küçük bir parça aldığımı düşünün arkadaşlar. Bu aldığım küçük parçaya dik birim vektör nedir? Yani genel o prizmanın üst yüzeyinin üst yüzeyini düşünün. Oradan yukarı doğru dik birim vektör nedir? Z yönünde. Değil mi? Z yönünde artan yön bizim birim vektörümüz. A Z yani. Bu aldığım küçük parçanın bu alt tabanı nedir arkadaşlar? D X'tir. Çünkü burası x ekseni. Burası D X. Burası da D Y. O zaman bu parçanın alanı nedir? D X çarpı D Y'dir. D S'i böyle yazıyoruz. B'nin de ne olduğunu zaten şurada yazmıştık. O zaman bu şekilde tekrar yazarsak. Şimdi D S'im sadece A Z yönünde olduğu için benim B vektörümde A Z yönünde olmayan bileşenlerimle bir işim yok. Çünkü nokta çarpım yapıyoruz. A X nokta çarpımı A Z sıfır. Çünkü aralarındaki açının aralarındaki açı doksan derece. Nokta çarpımda kosinüse bakıyoruz. Kosinüs doksan sıfır. A Y çarpı nokta çarpımı A Z o da sıfır. A Z nokta çarpımı A Z bir. Dolayısıyla benim için önemli olan bileşen sadece bu. Onun da değişkenine y kare eksi x kare. Dx dy dedim arkadaşlar. İntegrali toparlayarak yazarsak bu şekilde y kare dx dy eksi şöyle ayırarak yazıyorum. X kare dx dy. Bunu da şu şekilde yazabilirim. Dx y kare dy eksi x kare dx dy. Şimdi sınırları yerine yazacağız. X nereden nereye değişiyordu? Sıfırdan bire. Ee, y nereden nereye? Eksi birden dörde. X sıfırdan bire. Y eksi birden dörde. Bunu alırsak şuradan bir gelecek zaten. Şurada. Şuradan bir geliyor. Buradan y küp bölü üç.
Eksi bire dört. Eksi x küp bölü üç. X nereden nereydi? Sıfırdan bire. Çarpı şuradan y gelecek. dört eksi eksi bir şuradan direkt beş gelir. Böyle aşağıdan devam edeyim. Şimdi dört kere dört on altı, on altı kere dört altmış dört bölü üç eksi eksi bir bölü üç. Orası artı oldu. altmış beş bölü üç oldu yani burası. Buradan bir bölü üç sıfırdan da sıfır geliyor. bir bölü üçü beş ile çarptım. beş bölü üç. Eksi beş bölü üç. Ne oldu? altmış bölü üç. Bu da yirmi yaptı arkadaşlar. yirmi Weber. Manyetik akı da buymuş. Bu örneğimiz de böyleydi. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere.